Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir kitap tanıtım videosu çekiyorum. Evet, kitabımızın adı Öncekiler ile Biz. Ayna yansıtması olmuş. Önemli değil. Yazarı Bülent Çelik. Benim. Ben bir öğretmenim. Kitabımızın konusu da eğitimle ilgili. Fakat ana temaya geçmeden önce sizlerle kısa bir ders işleyeceğiz. Ders araç ve gereçlerimiz çok kolay. Hemen elimizi cebimize atıyoruz. Bakalım ne var burada. Bir cep telefonu. Aslında bu bir bilgisayar. Aynı masaüstü bilgisayarınız gibi, laptopunuz ya da tablet bilgisayarınız gibi. Bütün parçaları aynı. Evet, bilgisayar hayatımıza o kadar çok girdi ki artık bilgisayar olmadan yapamıyoruz. Elimizden bırakamıyoruz. Hayatımızın vazgeçilmezi oldu. Peki ne oldu da bilgisayar hayatımıza bu kadar girdi? Bilgisayarı bilgisayar yapan nedir? Bilgisayarın en önemli bileşeni nedir? Parçalarını birlikte sayalım. Hard disk mi, RAM mi, işlemci mi, batarya mı, ekranı mı, kasası mı? Tabii ki bunların hiçbiri değil. İnsan kendinde olan bir özelliği bilgisayara aktarmış. Bakınız burası çok önemli. İnsan kendinde olan bir özelliği bilgisayara aktarmış. Bu nedir? Bu dil, lisan. Yani bilgisayarın işletim sistemi. Bilgisayar işletim sistemi olmazsa hiçbir iş yapamaz. İnsan da böyledir. İyi bir insan yetiştirmek istiyorsanız ona güzel bir dil yükleyiniz. Ona güzel bir işletim sistemi yükleyiniz. Bizim işletim sistemimiz ne? Bizim işletim sistemimiz Türkçe. Evet, ne anladık bu dersten? Dili somutlaştırdık. Gerçi ne kadar somutlaştırsak da yani siz bunun parçalarını açıp içine baksanız da dili göremezsiniz. Akıllı telefon diyorlar ya, en azından aklın ne olduğunu biraz öğrenmiş olduk. Yani kitabımızın ana teması dil. Neden böyle bir kitap yazmak zorunda kaldım? Ben muhafazakar bir bölgede öğretmenlik yaptığım için çocuklar, yani öğrenciler okula başlamadan Kur'an kurslarına gidiyorlar. Hiç çıkarmadıkları sesleri çıkarıyorlar. Arap alfabesi öğreniyorlar. Okula geldiklerinde de iki kelimeyi bir araya getirip bir cümle kuramıyorlar. Dil gelişimleri çok zayıf. Bu nedenle kutsal kitaplarda dille ilgili incelemeler yaptım. Bulduğum delillerin hepsini bu kitapta topladım. <clears throat> Şimdi burada bu delillerden yalnızca size birisini göstereceğim. Onu yakından tanıyoruz. Evet. İsa peygamber doğduğunda da konuşuyordu.
İsa peygamber Yahudilere gelen son peygamberdir ama bugün onlar hala İsa'yı peygamber olarak kabul etmiyorlar. İsa'nın söylediklerine geçmeden önce Yahudi tarihini kısaca değinmemiz gerekiyor. Bir bölümüne. Bildiğimiz gibi Yahudiler Süleyman peygamberle muhteşem bir dönem yaşıyorlar. Fakat sonra parçalanıyorlar. Babil'e sürgüne gidiyorlar. Uzun yıllar bu sürgünde kalıyorlar Babil'de. Ve bu arada o bölgenin egemen dili olan Aramice'yi benimsiyorlar. Kendi dilleri olan İbranice'yi unutuyorlar. Hatta İbranice ölü bir dil haline geliyor. Fakat kitabın dili, yani Tevrat'ın dili İbranice hiç değişmiyor. Öyle kalıyor. Belirli bir zaman sonra Persler Babilleri yeniyorlar. Yahudileri serbest bırakıyorlar. Yahudiler kendi memleketlerine dönüyor. Ülkelerine dönüyor. Süleyman Tapınağı'nı yapıyorlar. Milattan önce 60'larda Roma İmparatorluğu'nun egemenliğine giriyorlar. Daha sonra da İsa Peygamber geliyor. İsa ve halkının dili Aramice, Tevrat'ın dili İbranice. İbranice öyle bir dil. İsa Yahudilere diyor ki, bilgiye giden yolu açınız diyor. Yani kitabınızı okuyun, öğrenin diyor. Tabi Yahudiler İsa'yı dinlemiyorlar. Sonucunu biliyorsunuz. Onu çarmıha geriyorlar. Bir müddet sonra da Romalılara karşı ayaklanıyorlar ve yurtlarından sürülüyorlar. Dünyanın dört bir yanına dağılıyorlar. Tam olarak İncil'de İsa şöyle diyor. Bilgi kapısının anahtarını aldınız. Kendiniz bu kapıdan girmediniz. Girmek isteyenlere de engel oldunuz diyor. Yine Kur'an'da Yahudilere söylenen bir ayet var. Tevrat'ta yükümlü olup da <clears throat> ondan faydalanmayanlar sırtında ciltlerce kitap taşıyan eşek gibidirler diyor. Meşhur bir ayettir. Yani Yahudiler kitabını hiç anlamadıkları bir dilde okudular. Hiç faydalanmadılar. Bu yüzden kitap onlara yük oldu. Yani eşek yük taşır. Şimdi İsa'dan 2000 yıl sonra günümüze geldiğimizde bakıyoruz, aynı Yahudilerin düştüğü hataya bugün Müslümanlar düşmüş.
Var mı kitabından bir şey öğrenen? Yok. Şimdi buradan Diyanet'e seslenelim. Öğrencilerin en önemli organı baş, kafa. Burada bir beyin var. Evet, biz öğretmenler bu beyine dil yüklüyoruz, işletim sistemi yüklüyoruz. Dil Kur'an'da her mevsim meyve veren ağaca benzetilmiş. Yani nedir bu dil ağacının meyveleri? Doğruluktur, dürüstlüktür, büyüklere saygı, küçüklere sevgidir, çevreye, doğaya, diğer canlılara saygıdır. Kısacası güzel ahlaktır. Artı teknoloji, bilimde yeni buluşlardır, sanatsal faaliyetlerdir. Yani bunların hepsi dil ağacının meyvesidir. Bu yüzden dil ağacımızı baltalamayalım. Lütfen gençlerden ve çocuklardan elimizi çekelim. Yine yurdumuzda vatandaşlarımıza da seslenelim. İsa ile ilgili gerçekleri öğrenelim, söyleyelim. Yani bundan 2000 yıl önce İsa'nın söyledikleri anlaşılmamış olabilir. Ama bugün anlaşılmayacak bir durum yok. Yani bilgisayar çağında yaşıyoruz. Bilgi çağında yaşıyoruz. Zaman ruhu geldi. Bilgiye giden yolu açınız. Çok kolay. Hristiyan vatandaşlarımız da var. Hatta Hristiyanların 7 kutsal kilisesi de yurdumuzda. Onlara da seslenelim. İsa ile ilgili gerçekleri gizlemeyiniz. İsa ile ilgili gerçekleri gizlediğiniz her gün Allah katında suç işliyorsunuz. Nasıl suç işliyorsunuz? Görüyoruz her gün mülteciler geliyor akın akın. Nasıl durduracağız bu insanları? Bir tek yol var. Eğitim. Ne diyor kitapta Allah İsa'ya? Seni vefat ettireceğim. Daha sonra seni yücelteceğim diyor. Yani İsa'yı yüceltmek ne demek? Herkes kitabını alıp okuyup öğrenecek. Yani bilgiye giden yolu açınız. İsa ile ilgili gerçekleri söyleyiniz. Zaten İsa'nın neden çarmıha gerildiğini öğrendiğiniz zaman biliniz ki İsa peygamber gelmiştir. İsa'nın misyonu dildir.
Umarım tanıtıcı bir video olmuştur. Ha, şunu da söyleyelim. Bu kitapta yazıp da sizin bilmediğiniz hiçbir şey yok. Daha doğrusu akademisyenlerin bilmediği hiçbir şey yok. Ama göremediğiniz çok şey var. Umarım aydınlatıcı bir video olmuştur. Kitabı da alıp okuyup yorum yaparsanız sevinirim. Bilgiye giden yolda mutluluklar. Görüşmek üzere.